Sizlere ilginç bir bilgi vermek istiyorum. 10-12 saat uçacağız ilk defa. Ve Güney Kore'ye. Çin de değil yani. Çin'i de geçiyoruz. Çin'i bile geçeceğiz yani.
Çin'i geçiyor muyuz?
Evet, Çin'i bile geçiyoruz. 3 Haziran 2025, şu an Güney Kore Seul'deyiz.
Geçerse ona göre geçeceğim.
Fark etmez. Fark etmez benim için. Ay bu ne çok tozlu. Kapat. Kore'deki evimize geldik.
Vatan toprağı.
<laughs> Evet, vatan toprağı.
Uçak biletini aldırıyorum. Ama o benim müsaitliğime falan bağlı oluyor.
Komik değil mi?
Ama sen canın sıkıldı, Temmuz ayının ucuz biletini buldun.
Is it okay? Is it good?
Bunları aslında Gerek alkol falan.
Direkt gidebiliyorsun.
Öyle mi? Aman aman. Herkes videosunu izlemiş. Çanta çok tatlı. Çantayı satın almayı düşünüyorum bu arada. Ben Sultanahmet'te de bu elbiseyle gezmek istiyorum. Aşırı güzel. <laughs> Hoş, kimse oturmuyor.
Yanı VIP'lere ayrılmış.
Yani.
<laughs> Rezerve. Oraya oturtulmuyor. <laughs> Oturanı da kaldırıyorlar.
Kombinlerine bakar mısınız, yaptığı kombinlere? Yani. O kadar açım ki. Bir tane trench coat beğendim. Kotondu.
Commander's orders. The off-duty troop returns to Yonggu Jikso to end their duty.
데도 사용되었습니다. This
Beğendiniz mi? Nasıl? Güney Kore'de Namsan Kulesi'nde. Bana göre yerler değil. <clears throat> O kadar kötü ki, zor ki. Her yer.
İyi bayramlar.
Yeah.